TÜSİAD'ın hükümete yönelik çağrısı M H P liderinin tepkisini çekti. Yazılı açıklamayla hem Kılıçdaroğlu'na hem de Patronlar Kulübü'ne seslenen Bahçeli, TÜSİAD ve işbirlikçi siyasetçiler karşı çıksa da yeni ekonomi programı başarılı olacaktır açıklaması yaptı.
Döviz yükselirken borsanın düşmesi düşmanca bir senaryonun işareti dedi. Türk ekonomisinin kuşatma altında olduğunu söyledi. M H P lideri Bahçeli'den C H P lideri Kılıçdaroğlu ve TÜSİAD'a da çok sert tepki geldi.
TÜSİAD ve işbirlikçi siyasetçiler karşı çıksa da yeni ekonomi programı başarılı olacaktır. TÜSİAD'ın sorunlu açıklaması, Kılıçdaroğlu'nun TÜSİAD'la paslaşması, kararlılıkla mücadele edilmesi gereken ve sessiz kalınmasının faiz sonuçlara neden olacağı menfur bir durumdur.
Fiyat ve döviz kuru artışlarının siyasileştirildiğini, erken seçim dayatması yapıldığını öne sürdü Bahçeli. Dolar oyunlarına teslim olacak bir Türkiye yok dedi.
Salonumuza teşrif ediyor.
M H P lideri milli iradeye gölge düşürüldüğünü belirterek meclisteki bütçe görüşmelerinde yaşananlara da sert çıktı.